Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli pembe yazmamızın üzerine görmüş olduğunuz renklerdeki iplerimi kullanarak sıralı bir model yapacağım. Kibar ve tatlı duran bir model olacak. İnşallah sizler de beğenir ve yapmak istersiniz. Hatırlatmalarımı da yapıp modelime geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izleyenler varsa abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anda haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve modelimizin yapılışına hızlıca geçelim. Zürafamın üzerine koyuyorum. İğnemi zürafadan takıp iki kere doladım. Ucunu da şöyle sıfırlayıp hemen bir zürafa yapıyorum. Tam ortasına şöyle geri gelip düğümümü attım. Öndeki ilk zürafaya indiriyorum. Tekrar zürafa yapıp bunun ortasına geri geldim. İki tane yaptım. Şöyle üçüncüsünde yine geri geliyorum. Bir tane pırpır yaptım. Ortasını düğümleyip dibine indiriyorum. Tekrar aynı büyüklükte bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Şu iki tane sinek kanadımı yaptım. Altındaki zürafamın içerisine batıp şöyle yeniden bir zürafa oluşturdum. Yanlarında hiç boşluk bırakmayacağım. Tekrar şöyle fil dişi yapıyorum. Bunu her yerde kullandığımız için zaten herkesin bildiği bir model fil dişi. Bir tane daha yapacağım. Her motifin arasına üç tane bu şekilde fil dişi yapıyorum. Dördüncü zürafada içinden geriye gelerek iki tane içerisine sinek kanadı yapıyoruz.
Şöyle tekrar alttaki zürafaya batıp yine arasına üç tane böyle fil dişleri yapıyorum. Yaptıktan sonra da biraz motifimi ilerleteceğim. Üzerinin çiçeklerini yapmaya başlayalım. Ve sonuncusunu yaptım. Yine üç tane bırakıyoruz. Dördüncü zürafamızda içerisine sinek kanatları yapıyorum. Hemen üzerinin motifini yapmaya geçelim. Şöyle alt kısmını modelimizin hazırladık. Yapraklardan birisine şu şekilde sık iğneler yapıyorum sarıyla birlikte. Şöyle öncelikle tutturalım. İpimizin ucunu sonuna kadar getirip şöyle sıfırlıyoruz ve buraya şöyle minik sık iğneler yapıyorum. Azıcık daha şöyle ucunu sivrilterek dolgun bir şekilde yapabilirsiniz. Ve dört tane yapıyorum. Dördüncüsünde iki kere dolayarak ipimizi kesiyoruz. Yazmamda şimdi yoğun bir şekilde pembe bulunduğu için pembeyle başlayacağım. Yanındaki sinek kanadımızın içerisine ipimi bağlıyorum. Buraya bir tane şöyle üzerine pırpır yapıyorum. Burayı yuva olarak kullanacağım. Pırpırın içinden ta dibine kadar şöyle düğümü çekiyorum. Şöyle bir pırpır yaptım. Ortasına düğümleyip buraya da bir tane minik pırpır yaptık. Ve şu iki kat kısma da sık iğne yapıyorum.
Aşağıya dibine kadar indiriyorum ve tekrar yuvanın içerisine batıyorum. Yeniden aynı büyüklükte pırpır yaptım. Buradan yukarıya alıp içine bir tane küçük pırpır yapıyorum. İki katın içerisine tekrar sık iğne yapıyoruz. Pırpırlarınızın büyüklüğüne göre sık iğne sayısı değişecektir. İlkine kaç tane yaptıysanız diğerlerine de aynı sayıyla yaparak devam edelim. Çarkıfelek şeklinde motifi oluşturuyorum. Üçüncüsünü yapıyoruz. Yine ucuna pırpırımı yaptım. Şu kalan ipimizi de üzerine şöyle düğüm atarak sıfır e, çıkmaması için sabitliyorum. Hemen şöyle tekrardan yapalım. Düğümümü attım. İpimi son bitene kadar bu şekilde kullanmış olacağım. sekiz dokuz tane yapıyoruz ve yuvaya indiriyoruz. üç oldu. Buraya ben beş tane yapacağım aynı şekilde. Şöyle kaydırarak şunu şöyle çevirebiliriz. Bunları ben küçük yapıyorum. Motifim küçük ve kibar olduğu için alt kısmı. İsterseniz daha büyük bir şekilde de yapabilirsiniz.
Modelimiz bu şekilde devam edecek. Hemen ben kalan kısımlarını bir tane daha yapacağım zaten. Kamera arkasında yapıp hem ipimi tamamlayacağım, ekleyeceğim yeniden. Şöyle tamamladıktan sonra son halini hep birlikte görelim. Şöyle rengarenk bir şekilde modelimi tamamladım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenerek ve yapmak isteyenler, beğenip yapmak isteyenler olursa onlara kolaylıklar diliyorum. Kanalıma da abone olmadan izleyenler varsa abone olmayı ve zil sesini aktif etmeyi unutmayın. Bana destek olursanız çok sevinirim. Destek veren herkese de teşekkür ediyorum. Bu modelim için fiyat bilgisi de vermem gerekirse, sürekli fiyatını soran arkadaşlarımız olduğu için aynı bu şekilde bu sıralı sıklıkta yaptığınızda modelimizi yedi yüze yedi yüz elliye yapabilirsiniz. Herkes kendi modelinin fiyatını kendi belirlediği için sizler kendinize göre, kullandığınız iplerinize göre, yazma kalitenize göre fiyatınızı değiştirebilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.